yüzde on dokuza çıkarmıştı politika faizini ve Sayın Cumhurbaşkanı buna şiddetli bir eleştiri getirip hemen iki gün sonra da e, Merkez Bankası Başkanlığı ve sonrasında para politikası kurulu üyelerinin bir kısmını görevden aldı, faizleri yükseltiyor diye. Şimdi sonrasında ne oldu? Eylül iki bin yirmi birden itibaren ekonomik temelleri hazırlanmadan faiz indirim süreci başlatıldı. Faizler en son geldiğimiz noktada yüzde sekiz buçuğa kadar çekildi. Fakat tabii bunun yapılması, ekonomik temellerin hazırlanmadan bu işin yapılıyor olması Türkiye ekonomisinin içinde çıkılmaz bir duruma getirdi. Dolar kuru patladı. Dolara bağlı olarak dolar ve döviz, bütün dövizler patladı tabii. Ee, yüksek bir enflasyonu, yüzde seksen beşlere çıkan bir enflasyonu Türkiye yaşadı. Ee, bununla birlikte e, politika faiz düşürüldü ama piyasadaki bütün faiz oranları arttı. Yani faiz düşüşünün herhangi bir olumlu etkisi olmadı. Kim etkisi oldu? Bankalar etkisi oldu. Çünkü onlar yüzde sekiz buçuktan fonlandı ve yandaşlara etkisi oldu. Onlar düşük faizden kamu bankalarından veya Merkez Bankası'ndan kredi alabilenler krediler aldılar. Ama bunun dışında ekonomiye hiçbir faydasının olmadı. Çok net bir şekilde ortada. Yüksek enflasyon, yüksek cari açık, yüksek bütçe.
Sözlerinizi tamamlamanız için bir dakika ilave ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Yüksek bütçe açığı olarak bu faiz düşüşü, ekonomik temeller hazırlamadan yapılan faiz düşüşü bize yansıdı. Türkiye büyük bir barınma krizine girdi. Konut fiyatları patladı ve ciddi bir yoksullaşma oluştu. Ee, kur korumalı mevduattan ne kadar bir mali yüke katlandığımızı hiçbirimiz bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var ki hazine sayfasını arkadaşlarımız takip ederse çok yani çok ilginç bir veridir. Eylül iki bin yirmi bir itibariyle bütçenin e, önümüzdeki dönemde ödeyeceği faiz yükü Sayın Başkan yedi yüz yirmi üç milyar liraydı. Bu faiz düşüşünün e, başlatılması süreciyle ekonomideki meydana gelen bu sıkıntılardan sonra, sonra yedi yüz yirmi üç milyar lira olan faiz yükü iki trilyon sekiz yüz doksan dört milyar liraya çıktı. Değerli arkadaşlar, dört katına arttı. Milletimiz fakirleşti. Şimdi geldiğimiz noktada biz bu işi ne yaptık diyoruz. Yani yeniden faiz artıracaktık. Hatta on beşten çok daha üzerine bu faizler gidecek. O zaman bu inadı niye yaptı? Bu, e, bu cehalet niye e, Türkiye'ye hakim oldu diye insan sormadan da edemiyor. Bu konuyu